Dem T V ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuklarımın her ikisi de yetenekli. Yolun başı değil de ortalarında diyelim.
Teşekkür ederiz.
Evet, hemen sağımda Şevin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız? Sağ olasın.
Sizleri sormalı.
Ben şimdi sağ olun, çok sağ olun.
Sizler de nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler.
Ben hemen Şevin'e sorayım. Şevin kimdir, kendisi anlatsın ya.
Dem T V izleyicileri tanır biraz, az biraz tanır beni.
Evet.
Ee, aslen Dersimliyim, Mazgirt doğumluyum.
Evet.
Ee, orada doğdum ve orada büyüdüm. Ee, müziğe e, klan ve dengbecilikle başladım. Halk müziğinin eğitimini alarak devam ettim. İlk albümüm Dayı Yurdunu e, gibi sevdim. İber Müzik'le çalışıyorum.
Evet, İbrahim'de.
E, şimdilik buradan keselim. Daha sonra devam edeceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. <laughs>
Ben yolun açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki yaşamda başarılar dileyim size.
Çok teşekkürler.
Evet, dönüyoruz Cihan Çelik'e. Cihan Çelik, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyilik valla. Ben aynı soruyu Cihan Çelik'e de sorsam ne derler?
Evet. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Sivas İmranlı doğumluyum. Köyde doğdum. on bir yaşına kadar, e, köydeydim. Ondan sonraki süreçte İstanbul'a, e, taşındık ailemle beraber.
Evet.
E, şu anda İstanbul Üniversitesi Arkeoloji öğrencisiyim hala. İlk albümüm Dağlar iki bin iki yılında. İkinci albüm Dost Perişan iki bin beş yılında çıktı. iki bin yedide ise Koçgiri adlı bu ağıtları, ezgileri derledim.
Evet.
Koçgiri ağıtlarından oluşan, e, albümümüz çıktı. Klibimiz zaten Dem T V'de döndü. Şirin Amın ve Dlo Yeman diye iki ezgiye çekmiştik şu son klibimizi.
Evet.
Şu anda da hala çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yurt dışında ve yurt içinde.
Ben sizin de yolunuz açık olsun diyorum ve ayrıca başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olasın amca.
Evet, bağlamada Soner Engin. Hoş geldiniz. Kaval'da Okan Övüt, size hoş geldiniz. Klavyede Oktay Kalyon, size hoş geldiniz. Ve gitarda Fikret Doğru Demir.
Fırat Doğu Demirel.
Size hoş geldiniz. Evet, ben her zaman olduğu gibi Okan Kavalıyla eşlik ederse bir şiir okuyayım. Daha sonra sazı sözü hep sizlere bırakacağım. Ara sıra fıkra anlatırım yani.
Daha iyi olur. <laughs>
Sefalet içinde süründüğüme bu alın yazındır kader dediler. Sarıya peçiye büründüğüme bu böyle bir zaman gider dediler. Böyle atılmıştı temelin himi, sabır ile dizginledim nefsimi. Ağlarken yükseltip hafif sesimi, baş ağrıttın artık yeter dediler. Dereden ırmağa bulanık aktım, yıllar yılı onlar yedi ben baktım. Gidip Gülistan'da ötmeye kalktım, baykuşlar bir anda öter dediler. Çalıdan kirpiden bendimi ördüm, bir ömür boyunca didindim durdum. Gidip bir hekime derdimi sordum, derdin Eyüp'te de beter dediler. Mahmut Erdal, sefalete alıştım. Çare nedir rastgelene danıştım. Sermayeyle oynamaya kalkıştım. Hile yapar seni üter dediler. Evet, ben sıramı savdum, dönüyoruz Şevin'e.
Kalemine sağlık.
Şevin neler diyecek bakalım.
Biz ilk eserimizi albümden okuyalım.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, Buku adlı bir eser, Zazaca bir eser. Onu alalım.
Tabii ki.
Domani veciye sere bani, tene dote kuteki lavane. Domani veciye sere bani, tene dote kuteki lavane. Ah limine biray ikrariye, şiye koto deste milavani. Ah limine biray ikrariye, şiye koto deste milavani. Hevne velate ma indinino, domanane xovindi kerdo. Hevne velate ma indinino, domanane xovindi kerdo. Ah limine bikono çihalo, sere zeryamın perzandano. Ah limine bikono çihalo, sere zeryamın perzandano. Ah limine biko biko biko, notariye saniyo no çiko. Ah limine biko biko biko, notariye saniyo no çiko. Asme veciya bine hevran ra, dismen remaşina devran ra. Asme veciya bine hevran ra, dismen remaşina devran ra. Ah ikrariye xeleşiya, zerre milawani qurfiya. Ah ikrariye xeleşiya, zerre milawani qurfiya. Hevne velate ma indiyeno, domanane xo vengdano. Hevne velate ma indiyeno, domanane xo vengdano. Ah omediye xeleşiya, zanena zerre min qeydiya.
Yüreğine sağlık. Yüreğine
Ağzına
Çok teşekkür ederim.
sağlık.
sağlık.
Sağ ol, çok teşekkür ederim canım.
Yalnız ben hemen şunu belirteyim de anneleri sizi Kadir Gecesi doğurmuş.
Çok teşekkürler. Sebep?
Neden diyecek dersen bizim önümüze teyip korlardı.
<laughs> Evet.
Çalar söylerdik, ondan plak yaparlardı.
Evet.
Şimdi görüyorsun işte teknik nereden nereye.
Evet.
Evet, teknoloji çok ilerledi.
Evet, sözü ben fazla şey bölmeyelim. Dönelim Cihan Çelik'e.
Evet.
Neler diyecek Cihan Çelik?
Peki. E, Mayıs ayını geride bıraktık. Mayıs ayı Türkiye için önemli bir ay.
Evet.
altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan dar ağacında biliyorsunuz kaybettik, yitirdik.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
on sekiz Mayıs'ta İbrahim Kaypakkaya işkencede katledildi. Bundan iki gün önce de, üç gün önce, iki gün önce de üç Haziran bin dokuz yüz altmış üç kırk beşinci ölüm yıl dönümüydü Nazım Hikmet'in. Bunların anısına Ozan Emekçi'nin bir eserini okumak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Kızıl dere, kızıl dere, on yerinde yara bere. Mahir yoldaş vurdular, haber ver gittin yere. Mahir kardeş vurdular, haber ver gittin yere. Altı Mayıs şafağında, deniz faşizmin ağında, cellatlar Sinan'ı vurdu, zalim Nurhak dağlarında. Cellatlar Sinan'ı vurdu, zalim Nurhak dağlarında. Duman var Tinik tepesi, kan akar Munzur deresi. İşkencede haykırıyor yoldaş İbrahim'in sesi.
İşkencede haykırıyor yoldaş İbrahim'in sesi.
Cihan yüreğine sağlık.
Saygıyla anıyoruz.
Yüreğine sağlık. Çok güzeldi.
Sağ olun.
Emekçinin de kalemine sağlık.
Evet, kalemine sağlık.
Evet.
Önemli bir mücadelenin önderleri
Evet,
Tabii tabii.
anıyoruz onları.
kesinlikle.
Şevin, ağıt, ezgi neler diyeceksin?
Dengbêjî, kılam, halk müziği, tamam.
Canlı canlı şöyle. Tabii.
Ne okuyalım arkadaşlar? Siz bilirsiniz. Kurmancı mı okuyalım yoksa? Peki. Biz kurmancı ile başladık, ona devam edelim. Güzel bir dengbêjî alalım, gazal alalım.